Efendimiz, biricik rehberimiz Muhammed Mustafa'ya olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü kısa sohbetimizde Allah'ın rahmetini ummak ve ümitvar olmak konusunu sizlerle konuşacağız. Sizlere anlatacağım inşallah. Biliyorsunuz Yüce Rabbimiz merhameti geniş olan, başta okuduğum Besmele'de Bismillahirrahmanirrahim, esirgeyen ve bağışlayan, çok esirgeyen, çok bağışlayan Allah'ın adıyla diye anlam veriyoruz. Rahman ve Rahim sıfatları var Yüce Rabbimizin. Rahman sıfatı, Rahman ismi bütün varlıkları kapsıyor. Dünyadaki, evrendeki, kainattaki bütün varlıklara rahmetini, merhametini açıklayan bir terimdir. Rahim sıfatı ise Rahim, وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا ayet-i kerimesinden anladığımız kadarıyla sadece müminlere has, müminlere özel bir merhameti, rahmeti olduğunu anlıyoruz. Yine Allah'ın ne kadar engin bir rahmeti olduğunu, bizim işlediğimiz bir iyiliğe 10 sevap, yaptığımız kötülüğe ise bir günah yazdığını biliyoruz. İşte Rabbimiz bize o kadar rahmet, merhamet, şefkat gösteriyor ki her yapılan iyiliğe, hayırlı bir amele, bir söze 10 katı ama yaptığımız bir kötülüğe sadece bir katıyla ceza veriyor. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Zümer suresinde şöyle buyuruyor. Ey kendi aleyhlerine haddi aşan, ölçüsüz davranan kullarım! Kendisine yazık eden, kendisine yakışmayacak şekilde harekette bulunan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Kesinlikle Allah bütün günahları affeder buyuruyor. Burada ümit var olmak, beynel havfi ve raca dediğimiz korku ile ümit arasında bir yaşam sürmemiz tavsiye ediliyor. Yani tabii ki korkacağız Yüce Rabbimizden. Onun gazabını üzerimize çekmemek, onu kızdırmamak, Rabbimizi öfkelendirmemek için çekineceğiz, korkacağız. Rabbimizin azabından korkacağız ama Rabbimizin yine o engin rahmetini, merhametini düşünerek Rabbimizin bizi affetmesini, merhamet etmesini her zaman umacağız. Bu şekilde yaşayacağız.
Yine Rabbimin rahmetini gösteren en büyük, bize verilen en büyük imkanlardan bir tanesi tevbedir. Tevbede de Rabbimizin merhametini, mağfiretini görüyoruz değerli kardeşlerim. Ve tûbû ilallâhi cemî'an eyyuhel mu'minûn. Ey müminler, topluca Allah'a tevbe edin. Rabbim affetmeyi istiyor ki bize tevbe kapısını nasip etmiş, tevbe kapısını aralamış. O yüzden bütün herkes, bütün insanlar, bütün kullar hata edebilir, günah işleyebilir. Hepimiz günahkarız. Az çok hepimizin günahı var. Önemli olan günahına tevbe etmektir. En hayırlı kullar günahlarına tevbe eden kullardır. O yüzden bir günah bilerek veya bilmeyerek bir hata, bir günah işlediğimizde hemen arkasından pişman olarak tevbe edersek Rabbim bizi affedecektir, bağışlayacaktır değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz geçmiş ümmetlerden 100 kişiyi öldürmüş bir kimsenin daha sonra tevbe edip Allah'ın kendisini affettiğini bizlere örnek veriyor. Bir kişinin bir susuz bir köpeği ayakkabısıyla su alıp bir kuyudan o köpeğin susuzluğunu giderdiğini ve bu yüzden de Allah'ın onu affettiğini, cennetini hak ettiğini yine hadis-i şeriflerden anlıyoruz. Peygamberimizin anlattıklarından görüyoruz değerli kardeşlerim. Ne kadar günah işlersek işleyelim, kul hakkı ve Allah'a şirk dışında, yani Allah'a ortak koşmak, Allah'a bir ortak, bir denk birisini düşünmek dışında, bir de kul hakları dışında bütün günahları Allah'ın, Rabbimizin affedeceğini düşünmemiz, bilmemiz gerekiyor. Rabbim bizleri en büyük günah olan, en büyük zulüm olan, Rabbimize karşı en büyük günah olan şirkten tabii ki muhafaza eylesin inşallah. Kul hakları karşısında da biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Birbirimize karşı olan haklarımızda, kardeşlerimizin, yakınlarımızın, iletişimde bulunduğumuz arkadaşlarımızın haklarını, hukuklarını riayet etmek, onlara saygı duymamız gerekiyor. Zira onların hakkını gasp ettiğimiz zaman ölmeden önce o kişilerle helalleşmemiz gerekiyor. Çünkü kul hakkını ben affetmem diyor Yüce Rabbimiz. Kul hakkını, kimin hakkını yediyseniz, kimin hakkını gasp ettiyseniz o kişiden özür dilemeniz gerekiyor diye söylüyor değerli kardeşlerim. Bu yüzden kul hakkına karşı çok hassas davranmamız gerekiyor. Çünkü bizler inanan insanlarız, mümin kardeşleriz, hepimiz kardeşiz. Kardeşimize karşı, kardeşlerimize karşı daha hoşgörülü, daha merhametli, daha saygılı olmalıyız. Bakınız, Yine müminler hakkında Kur'an-ı Kerim'de onlar kendi aralarında birbirlerine karşı son derece merhametlidirler. Ama kafirlere karşı, inkarcılara karşı çok çetindirler, şiddetlidirler buyuruyor. Biz kendimize karşı, birbirimize karşı daha merhametli, daha hoşgörülü davranmamız gerekiyor. Çünkü Rabbimiz bize karşı çok merhametli, çok hoşgörülü. Rabbimizin bize gösterdiği bu hoşgörüyü, merhameti bizler de Müslüman, mümin kardeşlerimize göstermemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, hayatta her türlü şeyle karşılaşabiliriz. Her türlü sürprizle karşılaşabiliriz. İyiliklerle, güzelliklerle, kötülüklerle karşılaşabiliriz. Hiç ummadığımız yerde hata, günah işleyebiliriz. Ama bunların hiçbir birisi bizim moralimizi, motivasyonumuzu bozmamalı ve Allah'ın o geniş rahmetine, onun merhametine her zaman sığınmalıyız. Zor duruma düştüğümüz zaman yine Rabbimizden yardım istemeliyiz. Çünkü biz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz günde 40 defa en az. Ancak Rabbimize ibadet ediyor, ancak ondan yardım diliyoruz. Affı da, affedilmeyi de ondan bekleyeceğiz. Direkt Rabbimize ellerimizi açıp, tövbe edip ondan mağfiret, merhamet dileyeceğiz değerli kardeşlerim inşallah. Hiçbir zaman umutsuzluğa düşmeyelim, ümitsizliğe düşmeyelim. Yüce Rabbimiz bizi çok seviyor. Bizi çok güzel yaratmış, özene bezene yaratmış, bize her şeyi vermiş ve bizi bizden daha iyi tanıyor. Bu yüzden hangi durumda olduğumuzu, ne halde olduğumuzu, hangi hisleri beslediğimizi Rabbimiz çok iyi biliyor. Yeter ki biz iyi niyetli olalım. Niyetimiz iyilik olsun, niyetimiz güzellik olsun, niyetimiz Allah'ın sevgili bir kulu olmak olsun. Yeter ki bunun dışında her şey Yüce Rabbimizin merhametine, engin rahmetine, onun derin affetme gücüne layık olmamızdır. Yüce Rabbim hepimize hayırlı, huzurlu, bereketli, güzelliklerle, iyiliklerle dolu bir yaşam nasip etsin inşallah. Hiçbir şey moralimizi bozmasın. Yüce Rabbimizin engin rahmetine güvenelim. Yüce Rabbimize gerektiği gibi dayanalım, tevekkül edelim. Ama üzerimize düşeni de yapalım. Niyetimiz halis olsun, niyetimiz güzel olsun, gayretlerimiz Yüce Allah'ın rızasına uygun olsun inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.